Sakarya'nın içme suyu ihtiyacının %90'ını, Kocaeli'nin ise %15'ini karşılayan Sapanca Gölü yetersiz yağışlar nedeniyle alarm vermeye başladı. Geçen yıl aynı dönemde 31,43 metre olan su seviyesi bu yıl 30,21 metre olarak ölçüldü. Sapanca Gölü kenarındaki su çekilmesinin net bir şekilde görüldüğünü belirten gezi ve tur teknesi kaptanı Kemal Güngör, "İçme suyu havzamız tehlikede" şeklinde konuştu.
Ben Kemal Güngör, tekne turu kaptanıyım ama 10 yıldır buraya gelip giderim. Bu şekilde bu gölün çekildiğini hiç bilmiyorum. Yazları buradayım, kışın balıkçı motorlarında. 10 yıldır teknelerdeyim ama bu gölün bu hale geldiğini ilk defa bu kadar. Yetkililerden bu işe bir el atmaları gerekiyor. İskeleler altı vurmaya başladı. Kötü bir durumda. Bu göl şu anda 2,5 metreden fazla, neredeyse 3 metreye yakın aşağıya düşmüş oldu. Bu yola vuruyordu önceden, teknenin yanına oraya yola vuruyordu de göl. Şu anda gördüğünüz gibi çok kötü bir durumda. Bu gölümüz içme suyu havzası olduğu için çok kıymetli bir gölümüz ama yetkililerden bu işe el atmaları gerekiyor.